B B Show başlasın. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Nasıl, beğeniyor musunuz bölümlerimizi? Bugün kaçıncı bölümdeyiz? yedinci bölümdeyiz. Bugün farklı sürelerde tutulan altı farklı oruçtan bahsedeceğim size. O zaman hazırsanız hemen başlayalım. Evet. Farklı sürelerde tutulan altı farklı oruç. Aslında tuttuğunuz oruç bildiğiniz oruç değildir diyor Doktor Peltz. Bu düşünceyle altı farklı oruç yöntemini ve ilgili araştırmaları sizinle bu bölümde paylaşıyor olacağım. Ayrıca hangi koşullar altında sizin için uygun olduklarını da bölüm sonunda öğrenmiş olacaksınız diyor Doktor Peltz. Evet, hadi bakalım şu altı çeşit oruca. bir. Aralıklı oruç. iki. Otofaji orucu. üç. Bağırsak sıfırlama orucu. dört. Yağ yakma orucu. beş. Dopamin sıfırlama orucu. altı. Bağışıklık sistemini sıfırlama orucu. Evet, şimdi detaylı olarak incelemeye başlıyoruz dostlarım. Bir numaralı orucumuz aralıklı oruç. on iki ile on altı saat arası tutulan orucu aralıklı oruç olarak anlatıyor burada. En popüler oruç yöntemlerinden biridir. Çoğu insan aralıklı orucu on altı on iki on altı saate kadar yemek yememe aralığı olarak tanımlar. Geri kalan bölümde yemek penceresinin açıldığı bir oruç yöntemidir aslında. Bir güne yani yirmi dört saate baktığımızda aralıklı orucu nasıl planlarız? Hadi bir bakalım. Akşam yedide yemek yeme işlemini bitirdiğinizi düşünelim dostlarım. Bu noktadan itibaren kan şekeri seviyenizin düşmesi için hiçbir şey yemeyecek ve hiçbir şey içmeyeceksiniz. Tabii ki kalorisiz içecekler hariç. İşte suydu, sodaydı ya da işte şekersiz yeşil çaydı, işte kahve olabilir sütsüz ve şekersiz olmak şartıyla. Bunlar tabii ki serbest. Diğer gün kahvaltınızı saat ona ertelerseniz on beş saat oruç tutmuş olursunuz. Aslında yani böyle baktığımızda, böyle planlandığında akşam yediden sabah ona kadar hiçbir şey yememek çok da zor bir şey değil dostlarım. Son yeme işleminden yaklaşık sekiz saat sonra vücut keton cisimlerini üretmeye başlar. İşte ketonlar sahneye çıkınca her şeyin rengi değişiyor dostlarım. Çok güzel bir hal alıyor. on iki on beş saat arasında, yani on iki on beş saatten sonra vücut yağ yakarak enerji ürettiğinde bu keton cisimleri vücudumuzun, e, bu keton cisimleri kanda dolaşmaya başlıyor. Aktif hale geldikleri ilk yer ise neresi biliyor musunuz? Diğer videoyu izleyenler biliyor ama burada da söylüyorum. Açlık hissini kapattıkları ve size fiziksel, zihinsel bir enerji artışı sağladıkları beyniniz.
Yani keton cisimleri sekiz saatten sonra sahneye çıkıyorlar, evet, ve koşarak beyne gidiyorlar. Beyne gidip açlık e, neyiniydi, açlık hissini kapatıyorlar ve sonra ne yapıyorlar biliyor musunuz? Size fiziksel ve zihinsel inanılmaz güzel bir enerji sağlıyorlar. Bu enerji gerçekten e, yiyeceklerden aldığımız enerjiye hiç benzemiyor dostlarım. Ben bunu tecrübe etmiş bir insan olarak söyleyebilirim. Gerçekten çok daha başka, sabit bir enerji ve çok yüksek yani. Çok iyi hissediyorsunuz kendinizi. Çok enerjik hissediyorsunuz. Sanki böyle uykunuzu süper almış, işte e, o gün en iyi gününüzdeymişsiniz hissiyatı veriyor. Yani hepinizin tecrübe etmesini tabii ki isterim. Hücrelerinizde otofaji süreci başlar. Onarmaya, detoksifiye etmeye ve yenilenmeye başlar. Karaciğeriniz e, ortamda kullanılacak glikoz olmaması nedeniyle glikojen ve insülin depolarını kullanmaya başlar. Vücudu tekrar tekrar bu oruç sürecine maruz bıraktığınızda neler olur biliyor musunuz? Hemen bir bakalım. Kan basıncı, açlık şekeri ve insülinde inanılmaz bir iyileşme görürsünüz. Bağırsaklarınızdaki bakterilerin de dengesi değişecektir. Çünkü zararlı bakteriler yavaş yavaş ölür ve iyi bakteriler tekrar oluşmaya başlar. Oruç esnasında değişen yararlı bakteri dengesi kan basıncını düşürür, daha fazla nörotransmitter üretilmesini, yani serotonin mutluluk hormonu ve kan şekerini dengede tutmayı sağlar. Aralıklı oruç, oruç dünyasına iyi bir giriştir. Günlük hayata entegre edilmesi en kolay olan ve en hızlı sonuç veren oruç yöntemidir ve sizi çok zorlamayacaktır. Birçok insan vücutları kilo vermeye direndiğinde veya yoyo etkisi olan diyetlerden bıktığında aralıklı oruca yönelir. Düzgün bir şekilde uygulanan aralıklı oruç enerji kaynağı olarak şeker yerine vücudunuzun tekrar yağ yakmasını sağlamak söz konusu olduğunda atılan büyük bir adımdır. Oruç tutmaya yeni başlıyorsanız kendinize ilk olarak şu hedefi belirleyin. sekiz on saatlik bir zaman diliminde yemek yiyin ve kalan on dört ila on altı saat boyunca oruç tutun. Kahvaltınızı sürekli, yani her hafta bir saat erteleyerek plan başlayın. Bunu bir hafta yapın. Ardından kahvaltınızı bir saat daha erteleyin. Kahvaltınızı bu şekilde bir saat erteleyerek oruç pencerenizi büyütün ve böylece oruç penceresini on altı saate kadar ulaştırın. Kilo vermek için bazı insanlar kahvaltıyı bir saat ertelemek yerine akşam yemeğini bir saat geriye çekmeyi daha verimli bulurlar. Çok geç saate yemek yemek ve sonra doğruca yatağa gitmek kilo vermeyi zorlaştırır ne de olsa. Yani evet, aslında daha mantıklı. Ben de bunu e, okurken ilk olarak Öyle düşündüm yani. Neden kahvaltıyı bir saat bir saat erteleyelim ki, onun yerine akşam yemeğini bir saat bir saat geri çekeriz. O acaba diğer senaryo, yani hangisi daha zorlayıcı onu bilmiyorum. Hani sabahki e, sabah kalktığınızda çok mesela aç uyanmazsınız aslında bir gün öncesinde saat yedide yeme işlemini bitirdiğinizde sonra sabahında e, çok da aç uyanmazsınız. Uyanmamanız gerekiyor. Aslında tok kalkmanız gerekiyor. O yüzden kahvaltıyı bir saat ertelemek acaba daha mı kolaydır? Her iki, her iki durumda da amaç vücudu yemek yemeden daha uzun süren açlıklara alıştırmaktır. Ancak ilk büyük dönüm noktası on dört saattir. Neredeyse hepimiz aralıklı orucu hayatımıza entegre et, etsek de bunu seçmemizde birkaç neden vardır. Peki aralıklı orucu neden hayatımıza entegre ediyoruz? bir. Kilo vermek için. iki. Enerji eksikliği yaşıyor olmamızdan dolayı. üç. Beynimizde oluşan sis bulutlarını yok edip daha net düşünebilmek için aralıklı orucu tercih ediyoruz. Evet, şimdi bunları birazcık daha detaylandırıyor. E, kilo vermeyi biraz e, detaylandıralım. Aralıklı oruç kilo kaybına neden olacaktır. Bundan artık şüphe duymuyoruz. Çünkü bilimsel olarak kanıtlanmış bir gerçektir bu artık. Benim de birçok hastam günde on beş saat oruç tutarak çok güzel kilo kayıpları yaşadı. Peki bunun sırrı nedir? Bunun sırrı metabolik anahtarınızı değiştirmenizdir. Ve ilk defa vücudunuzu yağ yakarak enerji kazanmaya ikna etmenizdir. Vücut yağ yakma yoluyla enerji üretimine geçtikten sonra ağırlık yani kilo e, genellikle hızla azalır. Şimdi bunu söylüyorum size. E, ben Ramazan'ın ilk haftasında üç günlük bir su orucuyla, yani kendi Ramazan orucumu üç günlük su orucuyla birleştirmiştim. Oradaki amacım gerçekten metabolizmamı sıfırlamaktı. Ve o zamanlar bu kitaptaki bilgilere hakim değildim. Bu kitaba ulaşamamıştım daha. Ve gerçekten bunu tamamen içgüdüsel olarak yaptım. Ve yaptığım her şeyin şu anda bu kitapta yer alması beni şaşırttı. Yani sezgilerinize güvenin dostlarım. <laughs> Devam ediyoruz. İki, beyin sisini, yani beynimiz bulutlanmışsa, artık net bir düşünce bize veremiyorsa, sağlayamıyorsa hemen bu orucu deneyebilirsiniz. İki, beyin sisini yok etmek amaçlı. Birçok insanda yağ yakma sistemi son yemekten on beş saat sonra keton cisimlerinin oluşumu ile başlar. Keton cisimleri beyne giderek orada tam bir netlik sağlar. Biri beyninize bir fener tutmuş gibi aydınlık ve netlik hissi sağlar.
Keton cisimlerinin beyniniz üzerindeki etkisi nedeniyle aralıklı oruç açık bir zihne ihtiyaç duyduğunuz herhangi bir aktiviteden önce kullanabileceğiniz harika bir araçtır. Zaten hep yani her bölümde söylediği, altını çize çize söylediği bir şey var ki o da keton cisimleri sahneye çıktığında, kanda dolaşmaya başladığında şak diye beyne gidiyor. Beyinde bir netlik sağlıyor. Beyinde açlık e, hissini kapatıyor ve inanılmaz bir enerji sağlıyor. Yani hemen ilk önce gerçekleşen şey bu. Evet, üç. Enerji eksikliği hissettiğimizde aralıklı oruç tutarız. Hemen buna bir bakalım. Yağ yakarak enerji elde etme sistemi size daha fazla enerji verecektir. Yiyecek alımından kazandığınız enerji genelde yediğiniz besinin kalitesine bağlıdır. Yüksek karbonhidrat içerikli besinler size bir anda enerji verip aynı zamanda bir anda da enerjinizi düşürür. Yüksek proteinli yemeklerde enerji seviyeniz karbonhidratlardaki gibi hızlı şekilde artmaz. Aynı şekilde hızlı bir, şey, bir düşüş de görülmez. Ancak ketonlardan elde edilen enerji bu yiyeceklerden elde edilen enerjiye hiç benzemez ve sabittir dostlarım. Enerji düşüşü, işte yükselişi, azalışı falan yaşamazsınız. Yediğiniz her öğünün enerji seviyeniz üzerinde farklı bir etkisi olacaktır. Yağ yakma ile elde edilen enerji çok farklıdır. Aralıklı oruç sonrasında yağ yakımı ile enerji üretimine geçerseniz enerji artışını hemen fark edersiniz. Gerçekten inanılmaz enerjik oluyorsunuz. Yani çok başka bir şey o. Sanki bir fincan kahve içmişsiniz gibi, ancak bu sefer birçok diyette yaşadığınız titremeler ona eşlik etmiyormuş gibi. Keton cisimleri fark ettirmeden zihinsel bir netlik sağlayan sabit bir enerji sağlar. Bir de gerçekten şöyle bir diyetler, diyete başladığınız ilk haftayı düşünün. İlk iki üç günü böyle kendinizi zorladığınız, yemeyeceğim, diyet saatim gelmedi, işte şey, öğün saatim gelmedi ya da şimdi şunu yemeliyim falan ve o size yetmiyor. Sonra bir vücutta üşümeler başlıyor, titremeler başlıyor falan. O zamanları düşünün. Diyor ki yani diyetlerde bunları yaşıyorsunuz ama aralıklı oruçta yağ yakma sürecine girdiğinizde, keton cisimleri sahneye çıktığınızda titremeler de işte üşümeler de falan bunları yaşamıyorsunuz ve sabit bir enerjiyle, hem yüksek hem sabitlenmiş bir enerjiyle günlük yaşantınıza devam ediyorsunuz diyor. Vücudunuzu aralıklı oruca alıştırdıktan sonra zahmetsizce başarılı olacaksınız. Birçok kadın en başta aralıklı oruca soğuk baksa da onu hayatlarına entegre etmenin kolay olduğunu düşünüyorlar. Evet dostlarım, böylece birinci oruç yöntemi olan aralıklı orucu Anlatmış olduk. Onun burada sonuna geldik. İkinci oruç yöntemi otofaji orucu. Yani on yedi ile yetmiş iki saat arası tutulan oruç. Yemek yemeyi bıraktıktan kaç saat sonra otofajinin başladığı hala bir tartışma konusudur. Otofaji on yedinci saatten itibaren başlar ve yetmiş iki saatte en yüksek, en verimli noktaya ulaşır. Yani otofaji orucunun esası on yedi saate kadar, minimum on yedi saate kadar oruç tutmanız. Otofajinin sağlığa faydaları saymakla bitmez. Oruç sürenizi artırarak otofajinin harika etkilerinden yararlanabilirsiniz. Mesela bu harika etkiler nelerdir? bir. Detoksifikasyon. iki. Beyin fonksiyonlarında iyileşme. üç. Soğuk algınlığının önlenmesi. dört. Üreme hormonlarını dengelemek. Evet, hazırsanız şimdi bunları detaylıca bir inceleyelim dostlarım. Öncelikle detoksifikasyonla başlayalım. Tatilden yeni geldiniz ve tatilde birazcık yemek yemenin şeyini, ipin ucunu kaçırdınız mı? İşte tam bu durumda birkaç günlük otofaji orucu size çok iyi gelecektir. Aşırıya kaçtığınızda oluşan iltihaplı ve yorgun hücrelerin parçalanması hem size hem de vücudunuza çok çok iyi gelecektir. Otofajiyi yetersiz veya yanlış beslenmenin hücrelere verdiği zararı silebilen büyülü bir silgi olarak düşünebilirsiniz. Tatilden sonra hücreleri iyileştirmek için bu silgiden yararlanmak mükemmel bir fikirdir. Otofaji aynı zamanda kan dolaşımındaki toksinlerin neden olduğu mitokondri hasarlarını da onarabilir. Otofajinin iyi gelmediği hiçbir şey yok dostlarım. Evet, iki. Beyin fonksiyonlarını geliştirme. Otofaji beyindeki sinir hücrelerinin yaşlanmasını yavaşlatma, hafızayı geliştirme, bilişsel yetenekleri keskinleştirme ve konsantre olma yeteneğini arttırmada büyük rol oynar. Odaklanmada sorun yaşadığınızda, hafıza problemleriyle karşılaştığınızda veya yeni beceri öğrenmek için daha fazla zihinsel kapasiteye ihtiyaç duyduğunuzda hemen otofaji orucundan faydalanın dostlarım. Evet, üç. Soğuk algınlığını önlemek için. Otofaji orucu bağışıklık sistemi üzerinde çok büyük bir etkiye sahiptir. Hücreleriniz otofaji sürecindeyken onlara nüfuz eden virüsler ve bakteriler çoğalamaz. Bu da soğuk algınlığı ve grip mevsiminde ya da bir pandemide veya yakınlarınızdan biri hasta olduğunda size çok yardımcı olur.
on yedi saatten fazla oruç tuttuğunuz herhangi bir oruç yöntemi otofaji sürecini tetikler ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Neden aslında bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor? Şöyle bir şey. Çünkü vücuda yemek vermiyorsunuz. Vücut artık diyor ki tamam diyor ya, ben sürekli bu yeme işlemiyle meşguldüm. Sürekli bir yemek gönderiyordu işte bana. Ben de onu sürekli işte sindir, bilmem ne yap, fazla mı oldu, insülin salgıla, onu depolat bilmem neyle uğraşıyordum. Ama bağışıklık sistemini hep ihmal ediyordum. Çünkü zamanım kalmıyordu ki ona diyor. Tamam mı? Gerçekten öyle diyor dostlarım. Onun için çok yani sık yemek yiyenlerin bağışıklık sistemi de güçsüzdür. Şimdi eğer siz, e, vücuda uzun zaman yemek vermezseniz on yedi saate dayanan açlıklarda artık vücut birçok işlemi aynı anda halletmeye başlıyor. Diyor ki ya liste uzundu ya, hazır zamanımız varken hadi bir çalışalım diyor. Ve bunun bu listedeki en önemli başlıklardan biri de e, bağışıklık sistemini güçlendirmek oluyor. O yüzden on yedi saate kadar, e, varan açlıklarda ne yapıyor vücut? Otofaji şeyine, e, sürecine giriyor ve bağışıklık sistemini güçlendirmeye başlıyor. Evet, dört. Üreme hormonlarını dengeye getirmek. Hemen buna bir bakalım. Otofaji yumurtalıklarınız üzerinde büyük etkilere sahiptir. Otofaji orucu premenopozdaki kadınlar, hamile kalmaya çalışan kadınlar veya polikistik over sendromundan müzdarip kadınlar için mucizevi bir yöntemdir. Çünkü otofaji yumurtalıklarınızı tekrar sağlıklı hale getirir ve hormonlarınızı dengeler. iki bin yirmi bir yılında polikistik over sendromlu on beş kadınla yapılan bir çalışmada bu kadınların gıda alımını sekiz saatlik bir zaman dilimiyle sınırladıklarında sonuçlara inanamadılar. Bu sınırlama iltihaplanmada azalmaya, kilo kaybına, adette düzene ve insülin seviyelerinin düzene girmesinde büyük rol oynadı. Yani aslında bütün bunlar polikistik over'ın tipik, e, semptomlarını, semptomları yani işte bu, e, ilk adet düzensizliği bilmem ne falan. Yani aslında onun semptomlarını iyileştirdiği gözlenmiş. E, klinik deneyimlerimden yola çıkarak şunu söyleyebilirim ki premenopoz ortaya çıkan, premenopozda ortaya çıkan hormon üretiminin azalması otofaji ile, e, düzene, dengeye girer. Çünkü otofaji ile bu hormonlar tekrar uyarılmaya başlıyor. Haftada bir ya da iki kezden daha uzun otofaji orucuna geçmek genellikle üreme hormonu üretimini en üst düzeye çıkarmada yardımcı olabilir. Şimdi evet, bugünlük iki oruç yöntemiyle e, bu videoyu sonlandırıyoruz. Sonrasındaki, sonra yani yarınki videoda diğer oruç yöntemlerine bakarız. Çünkü yine videomuz uzadı. Şunu söylemek istiyorum dostlarım. Ben Mesela benim adet adetim, adet döngüm çok hassastır. Yine kadınlarda e, hormonal denge diye bir video çektiğimde orada anlatmıştım. Mesela işte e, kadınlar böyle çok e, kalorisi kısıtlanmış diyetler yaptıklarında regli kesilir ki ben bunu yine yaşadım bir diyetisyenimle yola çıktığımda. E, ikinci ayımda mıydı, bir buçuğuncu ayımda mıydı neyse bilmiyorum. Şak diye e, reglim kesildi ve kesinlikle bana diyetisyen bunun açıklamasını yapamadı. Yani şey diyemedi, evet kalorisi kısıtlanmış diyetlerde, çünkü nasıl bunu desin yani. E, böyle regl kesilmelerini yaşayabiliyoruz falan. Ya bunu bir tek danışanlarından yaşayan tek kadın ben miydim niye? Böyle bir şey olabilir mi ya? Bunu birçok kadın eminim ki yaşadı. İşte bilemiyorum Bengi Hanım, acaba başka bir sorun mu var? Ne sorun olacak ya? Doktora gittim. İşte doktor dedi ki, direkt bana ilk sorduğu soru bu ay içinde ya da yani iki aydır ya da yani kısa zamanda e, kilo kaybı yaşadınız mı? Direkt bunu sordu kadın bana. Ben de evet falan dedim. İşte kaç beş altı geçen ay beş altı kilo verdim dedim bir ayda. Aa Bengi Hanım bu çok fazla dedi. Ee, daha az bir kiloyu bir reglinizden sonra, yani o vücudun adapta, vücuda adaptasyon e, süreci tanımak gerekiyor demek istedi. Neyse yani sonuç olarak e, buradan olduğu ortaya çıktı. Ve bunu dostlarım ben tekrar reglim düzene girsin diye bayağı bekledim. Ve sonrasında resmen adet söktürücüyle hormonlarımı e, uyarmam gerekti yani. Ve sonra ancak regl oldum. Yani şunu demek istiyorum. Aslında hem hormonlarımız üzerinde kısıtlanmış diyetlerin hem hormonlarımız üzerinde hem de e, daha başka şeyler üzerinde nasıl kötü etkilere sahip olduğunu bir kere daha burada size söylemek istiyorum. Onun dışında ben mesela bu Ramazan ayında şimdi bir anda üç günlük su orucu yaptım bakın. Sonrasında e, orucumu tuttum. Aslında e, OMAD şeklinde beslendim. Yani günde bir öğün şeklinde. Çünkü oruç tutuyordum ve sadece iftarımı yapıyordum, sahurumu yapmıyordum. Yani günde tek öğün beslenmiş oluyordum ve o tek öğünü de bir saat içerisinde yaptığım için tam olarak OMAD şeklinde beslen, yani OMAD beslenme şeklinde e, ilerledim bütün Ramazan ayı boyunca. Ve şöyle bir şeyden korktum aslında bakın. Hiç yani sizinle açık açık konuşuyorum. Dedim ki ya acaba bu ay işte böyle bir anda aslında bambaşka bir e, beslenme modeline geçiş yapmış gibi oldum. Ya sonuçta vücut bilmiyor ki bizim Ramazan ayında olduğumuzu falan filan yani. Ya diyor ki günde bir defa besin geliyor bana ve o da bir saat içerisinde geliyor ve sonra ben sürekli bir açlık modundayım diyor. Yani acaba dedim bu benim reglimi etkileyecek mi? Bakın şimdi üç günlük su orucunun bir kere kadınlarda regli etkilediğine dair diyetisyenlerin birçok söylemi var. Öyle bir şey olmadı. Reglim tam gününde geldi diyebilirim aslında. Ve OMAD diyetiyle de, hani OMAD diyeti değil de OMAD beslenme şekli diyeyim. Yani günde bir öğün beslenme şekliyle de e, devam ettiğimde yine reglime hiçbir şey olmadı. Yani hep işte diyor ya diyetisyenler, işte o, o şekilde beslenirseniz işte metabolizmanız yavaşlar, yok efendim regliniz kesilir. Hayır, kesilmedi, metabolizmam da yavaşlamadı. Yani ama işte diyetisyen, diyetisyenlerin yazdığı listeyle bunları yaşadım. Reglim de kesildi. O regli tekrar düzene sokabilmek için bir sürü ilaçlar da kullandım. O ilaçlar benim hormonlarımla e, mı tetikleyip etkilediği için o verdiğim kiloları çok çabuk geri de aldım. O zaman yani neymiş böyle bu <laughs> böyle konuşmalardansa bunu tecrübe etmek gerekiyormuş ya da insanları doğru bilgilendirmek gerekiyormuş. Neyse, bugün de diyetisyenlere bir <laughs> birkaç laf söylediysem dostlarım, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yorumlarınızı benim bu videomdan esirgemeyiniz dostlarım. Evet, o zaman bir sonraki videoda görüşürüz.